Ne işareti o? Nazi mi o? Neden öyle bir işaret var? <laughs> Umarım YouTube'da bu tarz video çektiğim için başım belaya girmez abi ya. Eski fotoğraf makinesi gibi bir şey mi abi bu? Görüntüye baksana içine. Lens mens vesaire var ya. Her videonun olmazsa olmazı oldu artık bu. Tapınağa geldik, tapınmağa. Şuraya bak ya. Bu videonun konusuna gelecek olursak Japonya'da yaşamak pahalı mı? Japonya'da yaşamak aylık olarak ne kadar mal oluyor gibi şeylerden ben sizlere dem vuracağım. Az önce Tabata istasyonundan çıktık arkadaşlar. Oldukça küçük bir girişi var. Gerçi bu çıkışın oldukça küçük bir girişi var ama bunun asıl büyük girişi alt tarafta bir yerlerdeymiş de ben o taraflara gitmek istemedim çünkü çok kalabalık olacak diye daha sessiz sakin bir yeri tercih ettim. İstasyondan çıktığımız zaman bizi böyle bir yer karşıladı. Tabelalar, sağda solda böyle işte otlar, ağaçlar tamamen <laughs> vahşi bir şekilde yetişmiş. Gerçi onlar üzüm dalı mı bilemedim ama yukarıda falan evler var böyle. Tam buradan aşağısı sol taraf daha önceki videoda da olduğu gibi hayvan gibi tren hatları var. Bilmiyorum kaç yol kaç hat var aşağıda ama oldukça kalabalık yine. iki üç tane farklı istasyonun kesişimi de burada olduğu için oldukça aktif bir bölge olarak görünüyor. Hatta geçen videoda sizlere gösterdiğimiz bak Skytree var orada. Biz buradan nereye gideceğiz ya? Şuradan dümdüz devam edelim. Şurada böyle güzel çiçekler, böcekler bir şeyler var. Hazır buraya ilk defa gelmişken, bu istasyonda ilk defa inmişken etrafı gezelim, görelim, dolaşalım. Video mu çekiyor, fotoğraf mı çekiyor onlar da bilmiyorum ama video çekiyorlarmış gibi görünüyor. Umarım ben kadrajda değilimdir ya. Çünkü siz video çekiyorken başka birisinin kadraja, o videoya, o fotoğrafı girmesini istemediğiniz anda genelde insanlar hep ortaya çıkar biliyorsunuz. Simülasyondaki en büyük bug'lardan birisi bu. Benim bu her videoda, daha doğrusu çoğu videoda bahsettiğim simülasyon olayı da hayatla ilgili olan şey arkadaşlar. Dinler, miller, hani yaratılış, nereden geldik, nereye gidiyoruz, neden var olduk gibi durumlar vesaire gibi konuları ben konuşmayı, tartışmayı falan çok seviyorum. Bununla ilgili olarak zaten de Kick ve Twitch üzerinde çok fazla konuşup sohbet, muhabbet ediyoruz. Canlı yayında olayları geçiyor bunların. O yüzden bu arada Kick ya da Twitch hesabınız varsa, düzenli olarak yayın izliyorsanız, sohbete, muhabbete, eğlenceye katılmak istiyorsanız beni Kick üzerinden Japonbu ya da Twitch üzerinden yine Japonbu olarak aratıp bulabilirsiniz arkadaşlar. Sokak kedisi pek görmüyorduk Japonya'da ama böyle rast gelmemiz iyi oldu. Gerçi sokak kedisini bilmiyorum. Oha, arabaya bak. Adamın bahçesine koyduğu arabaya bak la. Çok havalı değil mi abi? Arabaya bak. Bunun markası, modeli ne acaba? Gerçi Honda yazıyor ama Honda'nın hangi modeli acaba? İşte Japonya'nın ara sokaklarının, mahallelerinin, bahçelerinin en güzel yanlarından birisi. Rastlantılar. Biz ne tarafa gideceğiz, nereye gezeceğiz, nereye bakacağız, ne göreceğiz ya gene? Az önce konuya dönecek olursam simülasyon falan dedim ya hani. Gerçi ben simülasyon teorisine inanmıyorum. Onunla ilgili olarak hani kesin simülasyondayız falan diyemeyeceğim ama hani simülasyon teorisi dinlerle kıyaslayacak olursanız simülasyon teorisinin gerçek olma ihtimali dinlere göre daha yüksek. Belki bir tanrı, yaratıcı vesaire bir üst bilinç vardır diye düşünüyorum ama dinlerin tamamen yalan olduğunu ve safsata olduğunu düşünüyorum. Tabii ki insanların dinlerine inandığı şeylere saygı duyuyorum ama hani ben böyle yorum yapınca genelde sen ne biçim yorum yapıyorsun, nasıl dinler yalan safsata falan diyorsun. Sen nasıl dinlere inanıyorsan benim de dinlere inanmamam ya da dinlerin safsata olduğunu düşünmem fikir özgürlüğüne girdiği için karşılıklı yorum yapıyoruz. Sohbet, muhabbet ediyoruz zaten. Ki şöyle bir şey var. Bizim vlog videolarının en güzel yanlarından birisi de hani siz burada değilsiniz ama ben siz buradaymışsınız gibi ya da yanımda birisi varmış gibi böyle sohbet, muhabbet ediyorum. Günlük hayatta aganızla dışarı çıktığınız zaman Edeceğiniz sohbeti, muhabbeti ben sizlere video karşısında yapıyorum. O şekilde düşünebilirsiniz. O yüzden benim işte ne bileyim siyasi görüşüm, dini düşüncelerim, neye inanıyorum, neye inanmıyorum gibi şeylere takılmaktansa sohbete, muhabbete takılın. Güzel vakit geçirelim, eğlenelim. O yüzden genelde bu tarz sohbet, muhabbet içerikleri olduğu zaman genelde sizlerden gelen yorumlar da bu şekilde oluyor hep. Yani vlog videosu izliyoruz ama gerçekten oradaymışız gibi oluyor. Bu hissiyatı, bu duyguyu sizlere yaşatabiliyorsam ne mutlu bana arkadaşlar. Yine böyle ara sokaklarda falan geziyoruz. Oldukça sessiz, sakin, pek fazla insan da yok. Japonca'da bu tarz yerlere, yani genelde evlerin ağırlıklı olduğu yerlere insanlar bir tabir, bir kelime kullanıyorlar arkadaşlar. Jutakugai olarak geçiyor. İnsanların yaşadığı, sadece evlerin bulunduğu bölge olarak düşünebilirsiniz bu kelimenin Türkçesini. Yani Türkçe'ye tam olarak nasıl çevriliyor bilmiyorum ama birkaç kelimeyle özetleyecek olursak az önce de bahsettiğim gibi bir anlama tekabül ediyor. Evler falan ne güzel ya, derli toplu. Yine sokaklar mis gibi. Bunlar çöp değil bu arada. Yollara yapıştırılmış özel belli başlı işaretlemeler arkadaşlar. Bilmiyorum bu tarz içerikleri çeken arkadaşlar var mı ya? Japonya'da yaşayıp yabancı ya da Türk olsun fark etmiyor ama bu tarz böyle keşif, macera, sağa sola gidip görme, bir şeyler arama bulma içerikleri benim açımdan da oldukça keyifli oluyor diyebilirim. Bu arada her videoda olduğu gibi biliyorsunuz sohbet, muhabbet alıp başını gidiyor ama ben videonun başındayken sizlere tekrar şunu hatırlatmak istiyorum. Kanalımızdaki videoyu izleyen kişilerin yaklaşık olarak dörtte üçü kanalı takip etmeyen kişilerden oluştuğu için eğer videoları ve içerikleri beğeniyorsanız, devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğeni göndermeyi, kanalı takip etmeyi ve etrafınızdaki insanlarla paylaşmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum şimdiden sizlere. Evet, Japonya'nın en sevmediğim yönlerinden, yanlarından birisi olan bir anda ana yola çıkma sıkıntısı problemi arkadaşlar. Çok gürültülü oluyor, kafa gondikliyor gerçekten. Yorulabiliyorsunuz mental olarak da. Biz şu an ne taraflardayız bilmiyorum ama yolların zaten ne kadar dar olduğunu görebiliyorsunuz. Ada ülkesi olduğu için bu tarz şeylerle karşılaşıyorsunuz. Yorabiliyor zaten sizi. Hani kalıplı cüsseli iki üç tane adam yan yana gelse ya da kadın, artık adam deyip de e, cinsiyetçi yorumlar yapmayayım. Ki bazen böyle kendini bilmeyen maymun bozuntusu insanlar da oluyor mesela. iki üç kişi yolda bisiklete biniyorlar, yan yana yürüyüp geziyorlar, sohbet muhabbet ediyorlar. Siz yolda rahat rahat yürüyemiyorsunuz ya da gitmek istediğiniz yere gidemiyorsunuz. O tarz sıkıntılar da olabiliyor. Orası ne lan öyle? Ev mi, müze mi oğlum? Evse çok iyi yalnız. Bir de Japonya'da aklınızda olsun, belki gelirsiniz ya da burada yaşıyorsunuzdur, belki bilenler vardır bilmiyorum aranızda ama İki kişinin yan yana bisiklet sürmesi yasak arkadaşlar. Aynı anda böyle yan yana bisiklete binmeniz yasak. Neden diyecek olursanız yolu kapatıyorsunuz, insanlara rahatsızlık veriyorsunuz gibi durumlar olduğundan dolayı eğer polis sizi bir yerde görürse, durdurursa ceza yazması oldukça normal. Kesinlikle ceza yazar demiyorum tabii ki ama niye yan yana biniyorsunuz falan filan diye ceza yazma durumları da olabilir. Aklınızda olsun. Orada çok güzel bir ara sokak var ama o ara sokaktan dışarıya çıkış yok galiba ya. Girelim bakalım mı? Ya senin eskiliğine baksana oğlum. Kim bilir kaç yıllık ya. Orada insanların yaşadığı ara mahalleler vesaire var da. Gerçi ara sokağa girip de orada yaşayan insanları, günlük hayatını idame ettiren kişilere de rahatsızlık vermek istemiyorum. O yüzden olduğumuz yerden devam edelim. Bu arada biliyorsunuz Japonya'da son zamanlarda çok fazla yabancı nefreti oluşmaya başladı. Bununla ilgili olarak bir videoda hazırlayacağım. Neden diyecek olursanız Japonya'ya gelen Twitch'çiler, YouTube'çular, canlı yayıncılar, içerik oluşturucu kişiler genelde böyle içerik çekiyorken Etrafındaki insanlara rahatsızlık verdiği, işletmede sorun problem yarattığı ve hani gerçekten içinde bulunulduğu durumdan dolayı etrafındaki kişilere böyle problemler çıkardığı için oldukça fazla bir şekilde artık kapalı alanlarda öncekinden olduğundan çok video çekme durumları yasaklanmaya, engellenmeye vesaire başladı. Yani bir izin almaya çalışsanız bile artık direkt reddedilme durumları olabiliyor. Bana hep soruyorsunuz, merak ediyorsunuz zaten. Abi işte kardeşim mekanlarda, belli başlı yerlerde niye video çekmiyorsun? Gir şu mekana, üç, ye, suç, kokla falan diye herkes soruyor, şikayet ediyor ama maalesef yapabileceğim bir şey yok arkadaşlar. Çoğu kapalı mekanda çünkü video çekmeniz yasak. Böyle güzel bir eski gecekondu mu diyeyim artık, istemediğim bir yere denk geldik. Bu tarz yerleri çekiyorum ki gelecekte daha sonra Japonya'da belki daha farklı şeyler başardığım zaman bu videoları izlemeye döndüğümde ulan be ne günler geçmiş diye kendi kendime yorumlayabilirim. Yine sohbet aldı başını gitti biliyorsunuz. Biz her videoda artık bu sorunla, problemle <laughs> karşılaşmaya başladık. Gerçekten hiçbir videomda ulan ne konuşsam ne etsem diye düşünmüyorum. Çünkü yola sokağa attığın zaman kendini bu tarz böyle güzel içeriklerle karşılaşabiliyorsun. Adam motoru, bisikleti hepsi dışarıda, alet edevatı da dışarıya salmış. Çalınır mı vesaire gibi bir düşüncesi, endişesi, korkusu da yok. Evin güzelliğine baksana ya. Gerçekten kendini yola sokağa dışarı attığın zaman içerik çıkıyor, sohbet muhabbet dönüyor. Ki ben zaten sohbeti muhabbeti çok seven bir insan olduğum için ve sizler tarafından genelde de hani dinlemesi keyifli, içerikleri de eğlenceli olduğu söylenen bir insan olduğumdan dolayı bu motivasyonla birlikte ben kendimi dışarı atıp sizlere güzel güzel videolar hazırlamaya çalışıyorum. Bu videonun konusuna gelecek olursak Japonya'da yaşamak pahalı mı? Japonya'da yaşamak aylık olarak ne kadar mal oluyor gibi şeylerden ben sizlere dem vuracağım. Japonya'daki asgari ücret, işte ev kiraları, ev kiraları neye göre belirleniyor? Öğrenci olarak yaşayabilir misiniz? Ya da bir iş bulduğunuz zaman kazanacağınız para sizi aylık olarak döndürür mü gibi şeylerden bahsedeceğim. Ki bizim aylık olarak yaptığımız harcamaları ön plana çıkarıp ona göre bir plan program oluşturacağım. Aylık olarak ne kadar bir ücrete tekabül ettiğini ya da kişi başı ne kadar harcandığını ve bizim aile olarak aylık evden ne kadar para çıktığını sizlere anlatıp bir yandan da böyle bunun iyi ve kötü yanlarını konuşup tartışacağız. Japonya gerçekten yaşanılası bir ülke mi? Maddi durumunuz yeter mi yetmez mi? Gibi şeylerden de bahsedip sohbet muhabbet etmeye çalışıyorum. Arkadaki bahçıvan abilerimizi gördünüz mü? Bir bahçe varsa bahçıvan da var değil mi arkadaşlar? Örneğin farz-ı misal. <laughs> Bu arada henüz kesinleşmedi bu. Tamamen konuştuğumuz, sohbet ettiğimiz, sözleştiğimiz bir durum diyebiliriz aslında ama Temmuz ayında çok büyük ihtimalle Kick üzerindeki canlı yayınımızda Diamond temayla bir canlı yayınımız olacak. bir iki saat olur diye düşünüyorum. Ana konu ne olur, nedir, ne değildir kesin bir şey belirlemedim. Diamond'a sormak istediğim birkaç soru var. Onlarla ilgili olarak böyle konuşup sohbet edip merak ettiğim şeyleri ona soracağım. Onun da merak ettiği şeyler varsa cevaplamaya çalışacağım Japonya ile ilgili olarak ki Diamond da bildiğim kadarıyla animeyi ve Japon kültürünü seven bir kişi olduğu için biz buradan geçebilir miyiz diyor. Baksana abi. Nereye geldik biz? Kapı kilitlendi. Niye bilmiyorum ama elimizde kamerayla ara mahalleye girince üstümüze kapıyı kilitlediler. Korktular galiba bir şey yapacağım diye. Ne yapabilirim abi ya? Ya bir de bir şey yapacak olsam elimde kamerayla mı yaparım? Porno videomu çekiyoruz oğlum ya.
Çok garip böyle bir yol olması bu arada. Çıktık bir yerlere çıktık abi, buradan devam. Az önce bahsettiğim gibi bu evler, mahalleler, aralar genelde sadece insanların yaşadığı bölgeler olduğu için normalde bu saatte kişilerin evde olmaması lazım. Çünkü hafta içindeyiz ve hafta içinin tam öğlen saati, şu an saat bir, bir buçuk falan. Genelde bu saatte insanlar çalışıyor oluyor. Bilemedim. Biz tam oradan geçiyorken kapının üstümüze kapatılması ya da kilitlenmesi biraz <laughs> korkuttu beni de açıkçası. Bu arada artık hazırladığım içeriklerle ilgili olarak sizlerin de fikirlerini almak istiyorum arkadaşlar. Hazırlamamı istediğiniz içerik ya da şu şöyle olsa daha iyi olur arasında izleme zevki daha artar dediğiniz herhangi bir yorum varsa yine aşağıda belirtin. Yine videolarla alakalı olumsuz, bak bu olmuyor, bu kötü olmuş ya da bu tarz içerikler yapmasan daha iyi olur aslında dediğiniz herhangi bir şey varsa yine izleyici gözünden sizlerin bana bunu bildirmesini rica ediyorum. Çünkü ben videoları genel olarak çıkıp sohbet muhabbet kendi kafamdaki stile göre hazırlıyorum ama izleyen kişi olarak siz eğleniyor musunuz, eğlenmiyor musunuz? Onunla ilgili bir fikrim yok. Bu arada burada arkada böyle bir sürü mahalle muhtarları, işte belediye başkanları gibi adaylıklar için posterler vesaireler var. Çok fazla asmışlar ya, şuna baksana. İçeride elli bin yıllık bir makina, klima var galiba <laughs> yanlış görmüyorsam. Önümüzdeki eski apartmanı çekip ondan sonra önümüzde gördüğünüz otomatlardan sağ tarafa gireceğim. Çok tuhaf gözlerle bakılıyorlar abi. İnsanlar çok tuhaf gözlerle bakıyorlar. Niye? Çünkü turistik bir mekanda, bölgede değiliz ve bu tarz yerlerde video çekiyor olmamız insanların gereksiz bir şekilde ilgisini çekiyor. Muhtemelen ne yapıyor bu yabancı, eline kamera almış vesaire diye. Ya ben turistik mekanlardan çok Japonya'nın böyle geçmişini ya da kültürünü, eski zamanlarını daha çok merak ettiğim, günlük yaşantısını merak ettiğim için bu tarz içerikler hazırlıyorum ya da gezip tozmayı, dolaşmayı seviyorum. Ben hazırladığım içerikten yorulursam ve keyif almazsam sizler de keyif alamazsınız. Bu eğlence sektöründe genelde böyledir. Sizin yaptığınız bir iş vesaire bir hobi varsa önce insanları eğlendirebilmek, insanlara güzel vakit geçirebilmek için sizin de eğleniyor, keyif alıyor olmanız lazım. Yoksa yaptığınız işin bir anlamı yok zaten. Gerçi belli başlı seviyeye geldiniz, belli bir abone sayısına ulaştınız ve belli bir üne eriştiğiniz zaman genelde insanlar hazırladıkları içerikleri kendileri keyif aldığı, zevk aldığı için değil de daha çok izlenme, tıklanma, beğeni alma, para kazanma uğruna yapıyorlar. Tabii ki bununla ilgili olarak kötü yorum yapamayacağım ben. Neden diyecek olursanız çünkü o adamlar da hayatlarını ondan kazanıyorlar. Asla yapmam etmem dediği şeyleri bir yıl sonra, iki yıl sonra bir videoda ya da canlı yayında görüyor olmak bazen şaşırtabiliyor ama gerçekten hayatını sadece YouTube ya da canlı yayınlar üzerinden kazanan kişiler açısından düşünecek olursanız bu oldukça normal, olağan bir durum. Bu video ile ilgili olarak ben gelecek yorumları tahmin edebiliyorum şu an. İnsanlar nerede? Niye kimse yok? Sokaklar bomboş. Japonya bu kadar boş bir ülke miydi falan. Ama sadece turistik mekanlar ya da insanların genelde çalıştığı bölgelere, ana merkez kısımlara gitmediğimiz için şu an insan sayısı çok az ya da kalabalık değil. Bu saatte genelde millet ya okulda oluyor ya da çalışıyor oluyorlar. Ne oluyor ya? Bir şeyler yapılıyor ama tadilat, tamirat var galiba.
Yollar dar olunca güvenlik görevlileri de böyle yönlendirme yapmak durumunda kalıyorlar. Ama seviyorum bu Japonya'nın güvende olmasını ve her şeyi kitabına göre yapıyor olmalarını. Hani Japonya bir Asya ülkesi, diğer ülkelerle kıyaslayacak olursanız evet, ama muhtemelen yapı açısından ya da kültür açısından en çok benzerlik gösterdiği ülke Kore diyebiliriz ki ben Japonya'da yaşamasaydım zaten Kore'de bir hayat kurmayı, Kore'de yaşamayı düşünüyordum. Japonya benim ilk seçeneğimdi. Japonya dil öğrencisi olarak gelebildiğim, burada bir hayat kurabildiğim için Japonya'dan devam ettim. Japonya olmasaydı Kore'deydik belki de. Kanalın ismi Japonbu değil, Koreli bu olurdu ya da Kore bu olurdu. O yüzden hani Kore Japonya biraz benziyor genel ülke olarak kıyaslayacak olursanız, ama Kore'de yaşayan ve Japonya tatile gezmeye görmeye gelen diğer kişilerin, içerik oluşturucuların söylediğine göre Kore Japonya'nın daha pis, daha kirli ve daha böyle apaçi hali deniyor. Özellikle metropol şehirlerde falan daha böyle sıkıntılı durumlar olabiliyormuş temizlik vesaire durumları açısından. Yine büyük kocaman bir yola geldik. Anal yoldayız arkadaşlar. Şu karşı tarafa gideceğim. Orada küçük bir ev var. Oradan yine ara sokaklara gireceğiz. Gezip dolaşacağız, göreceğiz. Daha keşfedeceğimiz, konuşacağımız çok fazla şey var. Çünkü ben videonun daha ana konusuna giremediğim için sizlere bahsetmek istediğim çok fazla şey var ama sohbet, muhabbet biliyorsunuz. Başladık mı duramıyoruz maalesef. Az önce yolun karşısından gösterdiğim evin olduğu tarafa geldik. Yalnız önümüzdeki ev gecekondu ve yanındaki apartman çok eski duruyor abi. Hani minimum elli yıllık bunlar ya. Zaten dışarıdaki renginden, yapısından, şeyinden vesaire anlayabiliyorsunuz. Güzel güzel bahçesi falan var. Bisikletini koymuş millet, insanlar böyle of çok güzel, çok Japonya ağzıma almak istiyorum. İşte ben sizlere bunu vaat ediyorum abi bizim kanalda. Sohbet, muhabbet, eğlence, içerik falan hepsi yalan dolan <laughs> diyormuşum. Şimdi kanalı kapatıyormuşum yarın silip. Hani artık bizim klasiklerimizden oldu bu. Yolları, sokakları, bahçeleri geziyorken böyle ara sokakta insanların evlerini çekiyormamız ne kadar doğru, etik bir davranış onu da bilmiyorum. Hani şikayet falan olursa başıma tehlikeli durumlar, problemler gelebilir. Ama kötü bir amacım yok, kötü bir niyetim yok. Gerçi dışarıdan baktığınız zaman elinde kamerayla insanların evlerini çeken bir kişinin ne kadar iyi ya da kötü niyetli olduğunu da pek tahmin edemiyorsunuz maalesef. Sağ tarafta site var. Siteye sokayım bu arada. Neyse. <laughs> Bahçelere falan baksana, çok güzel görünmüyor mu abi ya? Evler vesaireler. Derli toplu, mis gibi etraf sessiz sakin. Dayım bak orada bahçecilik vesaire yapıyor. Çok güzel ya yolları, sokakları. Bir de böyle video çekiyorken ben etraftan garip gözlerle bakılmasın, endişelenilmesin ya da benimle ilgili olarak şüphe duyulmasın diye bir şeyler anlatıyorken, konuşuyorken böyle sürekli gülümsüyorum etrafa ki kötü niyetli biri değilim. Amacım kötülük değil. Korkmayın benden gibisinden bir imaj yaratmaya çalışıyorum. Sağ tarafta yine siteler var. Sitelere sokayım abi. Japonya'nın geçmişini ver abi. Japonya'nın geçmişini yalamak istiyorum. İleride yalnız küçük işletmeler vesaire gibi yerler var. Sağlı sollu böyle. Bakalım bu videoda ne kadar çok işletmeye, eve, eski gecekonduya, yapıya denk geleceğiz. Şuna baksana abi ya. Çok güzel görünüyor ya. Bu arada arkadaşlar biz ne zaman videonun ana konusuna gireceğiz? Kusura bakmayın, ben böyle sürekli sohbet muhabbet ediyorum. Geçtiğimiz videodaki içeriklerden ya da yorumlardan yola çıkacak olursak şikayet eden belli bir kesim vardı. Evet, onunla ilgili olarak ana konuyu anlatsana artık. Bir video çekeceksin, otuz dakika çekmişsin videoyu, iki dakika konuşacaksın, anlat artık falan diye. Ya tamam da işte. Bununla ilgili olarak şikayet etmeniz de anlamsız. Neden diyecek olursanız çünkü videoların altına zaman aralıkları koyduk. Hangi dakikada ne konuşuyoruz, neyin sohbeti muhabbeti geçiyor orada belirttim ben. Ana konuyu dinlemek, muhabbeti, sohbete dahil olmak isteyen kişiler oradan tıklayıp Ana konudan devam edebilirler. Çok güzel bir ara sokağa denk geldik ya. Sağlı sollu işletmeler var ve işletmeler oldukça eski görünüyor bu arada. Burada tapınak değil ama muhtemelen burada bir tanrı var ve bu mahalle içinde bulunduğu bölgeyi koruyor. Ne işareti o? Nazi mi o? Neden öyle bir işaret var? <laughs> Umarım YouTube'da bu tarz video çektiğim için başım belaya girmez abi ya. Çünkü o işaret hiç hayra alamet bir işaret değil. Bunun fotoğrafını çekelim. Etraf çok sessiz, sakin olduğu için ve tapınağın yakınında, etrafında kimse olmadığından dolayı yakından gelip sizlere video çekmek istedim. Bu işaretin gerçekten Japonca'da anlamı ne bilmiyorum ama aynı işaretten logodan burada da var. Üstünde yazan kanjileri yine okuyamıyorum maalesef. Puh, Allah kahretmesin. Burada böyle eski yazılar yazıtlar var. Maalesef bir gecede cahil kaldık, ne yapalım, okuyamıyoruz bu tarz şeyleri. Japonya'da yaşayan yabancılar yüzünden zaten İçerik hazırlayan kişilerin ya da bu tarz yerlerin videolarını çeken kişilerin imajı oldukça kötü bir hale geldi. Yine orada dua eden bir figür var. Portre gibi. Eski çizim çok büyük ihtimalle. Sizlere burayı böyle içerisini göstermiş olayım. Bu arada biz neyden bahsediyorduk ya? <laughs> Konu konuyu o kadar çok açtı ki, o kadar çok şeyden bahsettik ki abi. Artık kendi konuştuğum, anlattığım şeyleri takip edemez oldum ya. Cem Yılmaz gösterisi gibi oldu vallahi. O kadar çok şey konuşup sohbet ediyoruz ki şikayet ettiğim için değil ama hani hangi konuşmayı nereden yakalayıp da nasıl devam ettirsem diye düşünmeden de edemiyorum. Burada yine çok güzel bir işletme var. Bunun da fotoğrafını çekeceğim. Bu tarz yerleri gördüğüm zaman hatıra fotoğrafı olsun diye hepsinin fotoğrafını çekiyoruz biliyorsunuz. Bu arada ana yola çıktık ya artık. Sürekli araba, bisiklet, insan kalabalığı. Sağda solda işletme olunca mecburen çok fazla insan geçiyor. Onunla ilgili olarak şikayet edemeyiz maalesef. Ama çok uzun değildir ya bu yol herhalde. Oha, terzi gibi bir yere denk geldik abi. Burada böyle güzel kıyafetler falan var. Fashion Clinic yazıyor. Hem temizleme hem de terzi galiba burası. Dikim işlemi, temizleme işlemi de yapıyor. Şuranın da fotoğrafını çekeceğim. Burası çok güzel görünüyor. Çok güzel ara dar bir yol var. Oraya mı girsek ne yapsak bilemedim. Oraya gireceğim bu arada. Şimdi ara yola girelim. English menu available diyor. İngilizce menüleri var çünkü içinde bulunduğumuz bölge çok büyük ihtimalle turistik bir bölge diye düşünmeden de edemiyorum. Çünkü sağda solda İngilizce yazılar, pankartlar vesaire de var. Buraya yabancıların da geldiğini öngörecek olursak böyle şeyler olması oldukça normal. Küçük arada böyle işletme mi lan? Ne lan burası? Çok sessiz sakin abi. Ara sokaklarda bağırıp gerçekten rahatsızlık vermek istemiyorum. Çünkü insanlar günlük yaşantısıyla ilgileniyorken, meşgulken biz de böyle elimizde gelip kamerayla video çekip diğer insanlara elimizden geldiğince rahatsızlık vermemeye çalışalım. Çünkü aynı şey bana yapılsa ben rahatsız olurum. Tabii ki gidip şikayet etmem, çekme ulan fotoğrafı, ne yapıyorsun, ne ediyorsun demem ama rahatsız olurum. Çünkü sen günlük hayatını idame ettiriyorken birinin elinde kamerayla gelip senin yaşadığın yeri ya da yaptığın şeyleri çekiyor olması ve de izin almaması, evet anlaşılabilir, sinirlenilebilir bir durum olabilir. Buradaki evler çok eski lan bu arada. Yani elli altmış yıllık falan değil, çok daha eski bunlar. Ayrıca altlarında işletmeler var. Küçük ramenciler, işte ne bileyim izakayalar, barlar, alkol alıp eğlenebileceğiniz karaoke'ler vesaire de bulunuyor. Ulan geldik yine ana yola ya. Öf.
Bölgenin koruyucusunun, tanrısının olduğuna inanılan bölgeye geldik. Küçücük bir yer yapmışlar böyle. Yani boyutunu aşağı yukarı tahmin edebiliyorsunuzdur zaten. İçerisinde zaten klasik bu tarz şeyler oluyor arkadaşlar. Bu kırmızı yaşmak, eşarp takılıyor olmasının anlamı neydi tam hatırlayamadım. S K daha önce açıklamıştı bunu bana ama ben mal olduğum için unutabiliyorum bu tarz şeyleri. Bak mesela sağdaki işletmelerin güzelliğine bak. Bir tane berber var burada. Burada yine güzel, mis gibi görünen bir işletme var. Motorun eskiliğine baksana abi. Tabelaya, işletmenin dışarısına, görüntüye, şu eskiliğe, nostaljik duygular. Ya çıldırıyorum Japonya, ağzıma almak istiyorum. İsterseniz ben yavaştan ana konudan bahsetmeye, anlatmaya <laughs> başlayayım. Çünkü gerçekten videonun sonunu getiremeyeceğiz gibi görünüyor. Japonya yaşaması pahalı bir ülke mi? Japonya'da geçim zor mu? Veya Japonya'da yaşamak zor mu? Konulardan bahsedecek olursak, benim açımdan soracak olursan hayır, hiç de zor değil. Tam diyormuşum, videoyu kapatıyormuşum, burada intro giriyormuş. Yok öyle bir şey değil de asgari ücret alan bir insanın açısından düşünecek olursak ve Tokyo gibi büyük bir metropolde, şehirde yaşayan kişi tarafından hesaplanacak olursa durumlar evet biraz zorlayabilir. Nerede yaşadığınıza, ne kadar kira ödediğinize, aylık olarak sizin masraflarınıza, hobilerinize, yediğiniz içtiğiniz şeylere bağlı olarak da bu tamamen değişebiliyor. Ama Japonya'da asgari ücret alan bir kişinin açısından düşünecek olursanız genelde yüz seksen bin ile iki yüz bin yen arasında bir para alıyor arkadaşlar bu asgari ücretle çalışan kişiler. Ama şunu da hatırlatmakta fayda var ki Japonya'da asgari ücretle çalışan insan sayısı çok az. yüzde beş ya da beş buçuk falan da eğer yanlış hatırlamıyorsam. Toplumun çoğunluğu asgari ücretten fazla kazandığı için geçim konusunda da çok bir sıkıntıları, problemleri, dertleri olmuyor açıkçası. Bu neyin kalabalığı abi? Yine simülasyon bug'a mı girdi? Ne oluyor ya? Daha sessiz sakin bir yere gitmek istiyorum. Yalvarırım. Veya gir lan şuraya. Gir şu kalabalık sokağa, caddeye gir bakalım. Mesela asgari ücret kazanan bir kişisiniz ve düz hesap olsun diye yüz seksen bin yen her ay sizin hesabınıza yatıyor diye düşünelim arkadaşlar. Tokyo'da yaşıyor olsanız ve merkeze yakın bir bölgede, atıyorum Shibuya, Shinjuku, Ikebukuro gibi bölgelerde yaşayan bir kişiyseniz genelde evinizin kirası bir oda artı küçük bir mutfak ya da odanın içerisinde mutfak olduğu zaman aşağı yukarı ödeyeceğiniz sizin miktar yetmiş bin, seksen bin, işte doksan bin, yüz bin, hatta çok daha fazlasına çıktığı durumlar bile olabiliyor. Az önce de bahsettiğim gibi evinizin istasyona ne kadar yakın olduğu ya da uzak olduğu kiranızdaki artışa ya da azalışa en çok etki edecek olan etmen diyebiliriz aslında. Çünkü eviniz istasyona yakınsa ulaşım çok daha kolay oluyor ve Japonya'daki evlerin kiralarının belirlenmesindeki en önemli etmen istasyona yakın ya da uzak olup olmayışı. Onunla ilgili olarak da zaten genelde insanlar istasyondan biraz da uzak olsa bisikletle atıyorum on beş yirmi dakikalık mesafelerde yüz bin yen ödemesi gereken bir eve aylık işte yetmiş bin yen veriyor, seksen bin yen veriyor. Çünkü burada öğrenci olarak ya da asgari ücretle çalışan bir insansanız ve büyük şehirde hayatta kalmaya çalışıyorsanız gerçekten sizin aylık olarak tasarruf edeceğiniz üç bin yen, beş bin yen gibi ücretler çok önemli olacaktır diye düşünüyorum. S K benim açımdan düşünecek olursanız biz ikimiz de asgari ücretle çalışmadığımız için ve asgari ücretten fazla aldığımız için bu konularda çok bir sorunumuz, sıkıntımız, problemimiz olmuyor açıkçası. Ve biz evimizi kira olarak değil de otuz beş yıllık geri ödemeyle satın aldığımızdan dolayı aylık ödediğimiz miktar bizim belli. Sadece ev için biz aylık yüz bin yen ödüyoruz. Ev için derken bu arada evin kirası değil de işte bizim bankadan çektiğimiz krediye ödediğimiz para miktarı oluyor bu. Bu arada S K ile benim bu aylık olarak işte eve ödediğimiz toplamda yüz bin yen Olan kredi borcumuz ellişer bin yen olarak ikimizin hesabından kesiliyor. Bununla ilgili olarak evin kredisinden ayrı bizim yine ödediğimiz başka bir ücret var. İşte yeme, içme, su, elektrik, internet, doğalgaz, mutfak masrafları, dışarıda gezdin, tozdun, ettin, yedin, içtin vesaire gibi şeylere de toplamda altmış bin yen ödüyoruz. Yani bizim evimizde aylık olarak kesinlikle çıkan para yüz altmış bin yene tekabül ediyor arkadaşlar. İki kişi bile biz bir asgari ücret etmiyoruz. Evin bütün masraflarını hesaba kattığınız zaman. Ama biz tabii çok böyle har vurup harman savuran tarzda bir hayat yaşamıyoruz. Ne bileyim, gereksinimlerimiz belli, harcadığımız paralar ya da aldığımız şeyler belli olduğu için çok fazla böyle fuzuli masraf olmuyor. Yine bir tapınağa geldik arkadaşlar. Her videonun olmazsa olmazı oldu artık bu. Tapınağa geldik, tapınmağa. Şuraya bak ya. O yüzden bizim açımızdan düşünecek olursanız minimum masraflarla yaşadığımız hayattan alabileceğimiz maksimum verimi, enerjiyi, mutluluğu alabiliyoruz diyebilirsiniz aslında. Aa, orada kılıç var lan. Bu nasıl bir işletme oğlum? Samuray zırhı falan var. Çok güzel görünüyor. Dur şuranın da fotoğrafını çekelim. Bu arada hazır sohbet muhabbeti geçmişken de söyleyeyim. Bazen böyle çok cimrisin, pintisin, işte para harcamıyorsun, hiç dışarı çıktığında yemiyorsun, içmiyorsun falan filan diyorlar da. Ya tamam da belki yiyip içiyorum, video çekmiyorum. <laughs> Ya da belki yiyip içiyorum, bunları göstermek istemiyorum. Ki insanlar şu tarzda düşünüyorlar. Neden işte bize bir şeyler yediğin, içtiğin anları, dakikaları ya da neler yediğini göstermiyorsun diye şikayet ediyorlar. Size belki hiç para harcamıyormuşum gibi görünüyor olabilir ama para harcıyorum. Oldukça fazla para harcıyorum arkadaşlar. Ama daha çok hobilerime para harcamayı sevdiğim için para harcamayı sevdiğim yerler, yönler ya da alanlar farklı diyebiliriz. Bu konuyla ilgili olarak da bir açıklama getirmek istedim. Çünkü bu tarz yorumlar gerçekten benim çok sinirim bozduğundan dolayı, gerçi açıklama yapsam da videonun bu kısmına kadar izleyen kişilerin arasından hangileri o tarz yorumları yapan kişiler onu da net olarak bilemeyeceğim ama neyse, konumuza tekrar geri dönelim. Ama bizim mesela S K ile aylık olarak harcadığımız bu yüz altmış bin yenlik miktar hani ortalama bir insanın tek başına harcayacağı miktarla aşağı yukarı aynı oluyor arkadaşlar. Çünkü gerçekten Tokyo'da ev kiraladığınız zaman sizin kiranızı iki artı bir bir evde düşünecek olursanız minimum yüz otuz yüz kırk bin yene falan geliyor bu arada. yüz bin yene gerçekten ev bulmanız imkansız gibi bir şey. Bulsanız bile çok eski olur, püskü olur, bakılmamış olur. Bu tarz evler genelde Japonya'da olmuyor. Evleri yenileyip fahiş fiyatlara işte satışa ya da kiraya çıkarabiliyorlar. Burada emlakçılık sistemi Türkiye'dekinden biraz farklı olduğundan dolayı emlakçılık şirketleri oldukça güzel komisyon alıyorlar bu işlerden. Tek başınıza burada yaşamayı düşünüyorsanız, büyük şehirlerde yaşamak gibi bir planınız varsa bile merkezi bölgelerden biraz uzaklaştığınız zaman ödeyeceğiniz kira miktarı da ona nazaran oldukça güzel bir şekilde azalır ve kendinize daha çok harcamak için para kalır. İsterseniz birikim de yapabilirsiniz tabii bununla ilgili olarak. Bu arada o kadar çok yol yürüdük ki şu an nerede olduğumuzla ilgili hiçbir fikrim yok. Sağda solda tapınak gibi yerler var. Bak yine o kırmızı kapılı bir yer vardı. Tapınak gibiydi ama içeride araba falan var. İnsanların evi mi, buralar gerçekten tapınak mı hiç bilmiyorsun. Yola baksana, çok sessiz, sakin. Sağda solda evler var tabii ki ama mezarlık da var, tapınak da var, tapınak gibi görünen ev de var. O yüzden yanlışlıkla bir yere girip de başıma Bela almak istemiyorum. O yüzden neyse, az önce konuya dönecek olursak, eğer mesela Türkiye'de büyük şehirlerde, metropollerde falan yaşıyorsanız sizin aylık olarak kesinlikle ödediğiniz parayı bir kenara not alın. Ev kiranız, mutfak masraflarınız, giderleriniz, elektrik, su, internet gibi işte böyle kesinlikle harcamanız gereken paraları bir kenara not alın ve ne kadar harcıyormuşsunuz o parayı önce bir Japon yenine çevirin. Tabii ki bu Japonya ile Türkiye'yi kıyasladığınız zaman örnek bir bütçe çıkmayacak ortaya ama en azından sizin Türkiye'de harcadığınız paranın Japonya'da ne kadara tekabül ettiğini görmüş, öğrenmiş olursunuz. Tabii ki para kıyaslaması, harcama kıyaslaması bu şekilde yapılmıyor. Bunu biliyorum, bunun farkındayım. Ekonomist <laughs> falan da değilim tabii ki de. Ama Türkiye'deki büyük şehirlerde harcayacağınız işte paralar, miktarlar sizin Japonya'daki büyük şehirlere belki de yakındır. Hiç bilmiyorum ne kadar kullanıyorsunuz, harcıyorsunuz ama sizlere en basitinden örnek verecek olursam Japonya'da tek başına büyük şehirlerde, merkezi bölgelerde yaşamak isteyen bir kişiyseniz sizin aylık olarak kesinlikle bir asgari ücretin cebinden çıkacağınızı bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu en açıklayıcı, en normal ve en anlaşılabilir yorum olmuştur çok büyük ihtimalle bu konuyla ilgili olarak. Cebinizden bir asgari ücret aşağı yukarı yüz seksen bin ile iki yüz bin yen arasında bir ücretin yabancı birisi olarak Tokyo'da büyük merkezli yerlerde, şehirlerde yaşayacaksanız cebinizden çıkacağını bilip öyle gelin. Ona göre bir iş bulun, okul bulun ya da birikiminizi yapın. Elinizdeki paranın kıymetini bilin. Çünkü bambaşka bir ülkede yaşadığınız için neye, nasıl, ne şekilde para harcayacağınız gerektiğini önceden planlamanız, programlamanız lazım. Yoksa geldikten altı ay sonra, bir yıl sonra falan elinizdeki bütün birikimin, paranın bittiğini görüp parasız kalabilirsiniz. Ki burada öğrenci olarak yaşamaya başladığınız zaman ya da dil öğrencisi olarak gelseniz bile kesinlikle part-time iş yapıp kazandığınız parayı nasıl harcamanız gerektiğini ya da paranın nasıl kazanıldığını öğrenmeniz sizin açısından çok daha faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Az önceki o turistlerin olduğu kalabalık yerlerden çıktık. Şimdi okul mokul var yakınlarda. Çok fazla böyle garip grup yerlere kamerayı yöneltip de <laughs> insanlar üzerinde şüphe uyandırmak istemiyorum. Rastgele bir ara sokağa girdik. Yine böyle çok eski tapınak vesaire gibi görünen yerler, işletmeler var. Bu ne ya bu? Eski fotoğraf makinesi gibi bir şey mi abi bu? Görüntüye baksana içine. Lens mens vesaire var ya. Çok güzel şeylerle karşılaşıyoruz oğlum. Japonya'nın bu yanı gerçekten harika ya. Şu an geldiğim, içinde bulunduğum bölge neresi tam olarak bilmiyorum. Haritalara da bakmıyorum. Biliyorsunuz genelde bu tarz içerik hazırlıyorken biz kesinlikle herhangi bir plan program olmadan sağa sola rastgele gidip yönlendiğimiz için video ve içerikler bizi oldukça güzel ara sokaklara, mahallelere çıkarıyor ve ben bu macerada inanılmaz keyif alıyorum. Umarım benim bu hevesim, mutluluğum, huzurum sizlere de videoda yansıyordur arkadaşlar. Önümüzde gördüğünüz yer mezarlık bu arada. Geçen videoda rast gelmiştik hatırlarsanız ya da izlediyseniz eğer. Biz şuradan devam diyeceğim de az önceki yola çıkacağız ya. Buranın girişi var mı? İçeri girelim. Daha sonra elbet bir çıkışı vardır. Yani giriş varsa çıkış da vardır. Çok da fazla böyle bağırıp yüksek sesle konuşup rahatsızlık vermek istemiyorum. Aslında video çekmemiz de ne kadar doğru, onunla ilgili de net bir yorum yapamayacağım ama yine geçtiğimiz videoda olduğu gibi Japon mezarlıklarının nasıl yerler olduğunu görmüş, anlamış olun.
Bu arada geçtiğimiz videodaki mezarlıktaki alanla burasını kıyaslayacak olursak burası çok büyük, çok geniş ve mezar alanları, bölgeleri de acayip geniş bırakılmış. Bizim Türkiye'deki bir mezar taşı zihniyeti tabii ki var. Mezara baksana abi, bu neymiş böyle ya? Şuna bak. Oldukça ünlü, şanlı, tarihte yeri olan birisi miymiş acaba bu? O kadar büyük mezarlar vesaire varken bu kadar küçük yerler de olabiliyor arkadaşlar. Görüntü, manzara vesaire olarak çok iyi. Şehrin o gürültüsünden, yorucu havasından ve insan kalabalığından uzak, mis gibi hem mezarlık hem de park gibi bir yer diyebilirsiniz. İnsan gerçekten bu tarz yerlere girdiğinde böyle huzura, mutluluğa kavuşuyor. Ben de videoyu bu huzurlu, mis gibi serin ve insan kalabalığı olmayan, gerçekten dingin hissettiğim hem mental hem de fiziksel olarak bölgeden yavaştan kapatayım arkadaşlar. Benim açımdan çok güzel, gezmeli, görmeli, keşfetmeli, inanılmaz eğlenceli bir video oldu. Umarım bu da sizlere yansımıştır. Ya da izleyen sizler videoyu izlemiş, beğenmişsinizdir. Bu tarz içeriklerin devamı gelsin istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve etrafınızdaki insanlarla paylaşmayı unutmayın. Ayrıca olumlu olumsuz herhangi bir yorumunuz varsa yine aşağıda belirtmekten de çekinmeyin. O halde bu haftalık benden bu kadarlık olsun diyelim. Bir sonraki video tekrar görüşmek dileğiyle, sevgiyle, saygıyla ve sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.